Merhabalar arkadaşlar. Herkese keyifli pazarlar. Bugün haftalık listemizi YouTube üzerinden vermeye karar verdim. Ee, hemen e, paylaşıma geçiyoruz. İlk hissemiz Orçay. Orçay, Ortaköy Çay Sanayi. Daha önce de bu hisseyi paylaşmıştık. Fakat şurada bir fake hareket yaptı. Ee, hisseyi şu şekilde biraz anlatayım hareketlerini. Öncelikle bir çanak oluşumu tamamlandı. Bizim birçok paylaşımımıza benziyor. Şimdi Orçay'da e, bu şekilde e, bir şey yapmış. Çanak tamamlanmış. Daha sonra çanak yukarıya doğru kırılmış ve onay işlemi gerçekleşirken biz sanırım şurada paylaşmıştık bu hisseyi daha önce. E, fakat yukarıya aslında bir yüzde on on beş marj verdi. Daha sonra e, şeyin altına düştü. Çanak desteğinin altına düştü. Yalnız ben şunu dün dersimizde de anlatırken şunu fraktal olarak almanın öneminden aslında bahsetmiştik. Evet, bakın aslında stop olmadığını görüyoruz değil mi? Evet, stop noktamızı da buraya alalım. Bu şekilde canlı canlı da e, hem ders tekrarı gibi olsun, dünkü dersin tekrarı gibi. E, yani aslında stop olduğu gibi görünen görünen e, şu şu kısımdaki kırılımın stop olmadığını görmüş olduk. Şimdi beklediğimiz hareket burada bir de alçalan e, takoz yapısında bir formasyon oluşuyor. Tabii şu üstteki şu e, seviyeyi hemen ben biraz daha belirgin hale getireyim. Onu bir de renklendirelim. Mesela turuncu yapalım. Diyelim ki sonra bu turuncu e, kırılmadan biraz daha riskli bir işlem olur ama stop noktasına kadar da bir marjımız var. Hedeflerden birisi şu tepe. Şurada bir küçük çanak var. Bakın. Diğeri ise çanağın katlama ihtimali. Bir de tabii şöyle bir hedef daha çıkartabiliriz. Onu da göstereyim. Şuradan biz şu aracımızı değiştirmiştik. O yüzden böyle bir, evet, şuradan şuraya kadar ve bu formasyon alçalan e, takoz formasyonu şu dip seviyesine koyuyoruz. Gördüğü en dip seviyeye koyuyoruz ve bize şurada bir hedef daha çıkartıyor. Daha alçakta bir hedef. O yüzden şöyle gösterelim. Onu da. Ee, yani bir, iki, üç, dokuz seksen stoplu bir oluşum var. Arkadaşlar bu arada bu takip listemiz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki amacımız bu oluşumları hafta boyu takip edip işte kendinize stratejiler üretebilmenizdir. İndikatör, osilatör bunlara çok fazla ben e, nadiren bakıyorum açıkçası.
dokuz E M A'yı severim. Daha önce söylemiştim belki. Diğer hareketli ortalamalara da bazen teyit amaçlı bakıyorum. Bakın burada elli, elli günlük hareketli ortalama bizim stop seviyesiyle zaten e, denk geldi ve son cuma günkü oluşumla şuradaki yirmi E M A kırıldı yukarıya doğru. Yani bunlar pozitif emareler diyebiliriz. Onun dışında osilatörlere de bakalım hala. Alt kısımda. Bakın burada e, Wave Trend osilatörü var. Al vermek üzere günlükte. E, R S I yukarıya doğru kafasını çevirmiş. Şöyle bir kontrol edelim. Kırılım var mı şu an? Bakın herhangi bir kırılım yok. Ama az kalmış. Yani büyük bir ihtimalle bizim şu turuncu e, direnç seviyemiz kırılmadan R S I'miz yukarıya doğru kırılmış olacak. O da e, bizim güç göstergemiz diyebiliriz. Göreceli güç endeksimiz. Evet. E, Orca'yı bu şekilde tamamlıyorum. Geçiyorum diğer hisseye. Diğer hissemiz Kaplan. Bunda da daha önce bir marj almıştık. Şöyle görüntüyü size göstereyim. Daha önce şurada bir tobo oluşumundan bahsetmiştik. Burada bir tobo var. Ee, şu şunu şimdilik sileyim. Bunda peki normal mi çizmişim? Evet, bakın lineer çizmişim bunu. Daha iyi oturduğu için ben e, bazen farklı çizimler kullanabiliyorum bu şekilde. Onu da zaten grafik bozuk göründüğünde anlıyorum. Hani lineer mi çizmişim, logaritmik mi çizmişim anlaşılıyor. Şimdi burada tobo, tobo oluşumu var. Yukarıya doğru bir kırılım var. Biraz gelmiş. Sonra direnç bölgesine kadar bakın fraktalla işaretlemişim, şu tepe bölgeyi göstereyim. Bakalım bak şu en tepe mumuna ait fitilin tamamını işaretliyorum. Bu şekilde bir direnç bölgesi oluşturuyorum. Bunu yapmasaydık, yani sadece zirveye bir direnç koysaydık, bakın bu hareket yukarıya kadar gitti, oradan döndü. Bu sefer de deniyor ki yani direnci değmeden döndü. Yo, aslında yani direnci doğru çizersek değdiğini görüyoruz. Bölgesel bir direnç var orada. O bölgeye değmiş ve onaya gelmiş. Stopumuz çok belirgin. Yani şunun altına indiğinde hem bu tobo hem de şu trend, şu kırmızı renkteki şu trend desteğinin altına ineceğini düşünerek stopu belli. Ben bu arada stopu belli işlemden pek korkmam. Yani şu anlamda nerede satacağımı da biliyorum sonuçta. Zararımı kabulleniyorum. Ee, peki nereye kadar yükselebilir? Öncelikle ilk hedefimiz tabii ki yine bu direnç bölgesi. Şurada belirlenmiş olan direnç bölgesi. Daha sonra eğer çalışırsa yukarıya doğru çanak hedefleri ve tobo hedefi tabii ki. Tobo hedefine doğru gidecektir. Tobo'nun hedefini ölçerken onu da göstereyim. Ee, en dibe geldim. Şöyle koydum. Daha sonra yukarıya doğru bazıları şöyle dikme yapıyor. Ben bunu dimdik alıyorum şu şekilde bakın.
Dimdik yukarıya doğru bir dikme alıyorum ve onu çoğaltıp C T R L tuşuna basılı tutarak alabiliyoruz. Şu şekilde koyuyorum. Demek ki bizim tobo hedefimiz burası. Diğer hedef de muhtemelen çanağın hedefidir. Şu. Bu şekilde hedefleri belirlemişiz. Ee, kaplamda formasyon gayet güzel. İndikatörlere bakalım. Açmışken. Evet, süper trendde sıkıntı yok. dokuz günlük E M A'yı hafif de olsa yukarıya atmış. Son mumlar doji tarzı, dikkat ederseniz. Evet, yirmi E M A'nın üstüne atamam. Yani sınırda kalmış. Daha güçlü bir mum olsun isterdik açıkçası. Ama bulunduğu yer çok kötü değil. Bu arada e, yine bir al vermek üzere osilatör. R S I yukarıya doğru orta seviyeyi kesmiş. Bunlar da fena sinyaller değiller. Bu şekilde kaplamı da özetliyorum. Smart G'ye geçelim. Bir diğer hissemiz Smart G. Smart Güneş Enerjisi. Bunu da belki grafiklemişimdir daha önce. Fakat formasyon yeni tamamlanıyor. İşte oluşum yeni bitiyor. Bunda bakın kırılım gerçekleşmiş. İlk hissemiz Orçay'da. Orçay'da kırılım e, henüz gerçekleşmemiş hali var. Burada kırılımın gerçekleşmiş hali var. Görüyorsunuz. E, burada durum nasıl? Yine bir çanak oluşmuş. Ben severim. Üstünde bir e, kırılım olmuş ve dinlenme. Dünkü derste BIST endeksinde şu kısmı hatırlıyor musunuz? Aynı şekilde onu da incelemiştik ve aynı formasyon ve sonrasındaki oluşum da buna çok benziyordu. Burada bir alçalan üçgen oluşmuş. Alçalan üçgen. Çünkü dipler aynı seviyede kalmış. Bakın dip bir, dip iki. Tepeler ne olmuş? Alçalmış. Şöyle daha doğru olacaktır. Evet. Aslında şurada kırılmış yani. Ama bir sonraki mum onay niteliğinde, böyle kararsız bir mum. Şu aşağı doğru gelmeler, şöyle bir bakalım seviyeye, yetmiş beşe doğru çekilmeler. Ee, yani bir onay niteliği taşıyabilir. Bunun stopu şurası olabilir. Şu, şu seviye stop seviyesi olabilir. Oraya da bir yazalım stop diye. Evet, yazdık. Stop seviyemiz. Ee, bu şekilde de yukarıda da onların seviyelerinin de çıkması için şöyle fiyat etiketini açayım. yüz kırk beş seviyesini gösteriyor. Bu şekilde e, oluşum gayet şık. Şimdiye kadarki Orca'yla benzerliği de çok fazla Smart Güneş'in. E, stop belli, işte formasyon belli. E, tabii ki yine de yatırım tavsiyesi değil. Onu ekliyorum. Logoya bakalım. Bir sonraki hissemiz, yani dördüncü hissemiz logo. Temeli de burada güzel oluşumlar var. Bakın daha önceki tepe, daha önceki tepe burada e, çalışmış defalarca. Gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş, çalışmış. Şimdi burada bir flama var. Görüyorsunuz. Şu dipler biraz yükselmiş, tepeler biraz alçalmış.
E, simetrik üçgen flama ismini kullanabiliriz. E, stop noktamız, stop noktamız yakın stop isteyenler için şu C noktası, bakın altmış, altmış sekiz, yetmiş beş, hem de desteğin altı oluyor. Şuraya koyalım. Bu da e, stop diye işaretleyelim şu şekilde. Biraz aşağıya almamızda herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şunları bir kaldıralım. E, bu kırılırsa bir destek seviyesi var açıkçası biraz daha aşağıda ama kendimize sonuçta bir de stop seviyesi belirlemek durumundayız. Eğer hani ben biraz zarara katlanırım diyorsanız şurası da kullanılabilir. Yani şurada biraz işlemden çıkılır. Sonra burası da kırılırsa kalanı da çıkılır gibi bir strateji de yapılabilir. Çift stoplu bir işlem düşünülebilir o yönden. Fiyat etiketini açalım. Fiyatlar görünsün şu şekilde. Bunlar da formasyonla ilgili hedefler. Onları şu an yapmadım. Daha önce yapmışım. Muhtemelen bir şey görmüşüm de yapmışımdır. Ee, bu şekilde yani flama hedefi görmüşüm. Şurada bakın bir formasyon var. Şurada bir formasyon. Bakalım bu herhalde bat formasyonuna benziyor. Kontrol edelim. sıfır beşe dokunmuş. sekiz yüz seksen altı hedeflemiş. Tamam, burada bir bat formasyonu da var. Görüyorsunuz. Zaten bu e, harmonik formasyonlar bu arada genellikle böyle yatay alanlarda, üçgen içinde, dikdörtgen içinde daha çok oluşur. Yani yükselen bir trendde ve alçalan bir trend yerine bu tarz yatay seyirlerde harmonik aramak daha mantıklı olacaktır. Bu da ekstra bir bilgi olsun. Logo dördüncü hissemizdi. Geçelim beşinci ve son hissemize. O da natural gaz. Evet, natural gazı da belli ki çizimini lineer yapmışız. Bakalım neler görmüşüz burada. Bu hisseyi de hatırlıyorum. Daha önce grafiğini herhalde şu noktalarda paylaşmıştım. Evet, hala güzel. Şöyle güzel. Ee, yine bir tobo formasyonumuz var. Şurada bakın e, şu şekilde aşağı yukarı omuz, baş, omuz, küçük bir omuz olmuş. Ama olsun. Ee, bir de trendimiz var. Dipten gelen ve daha önce bir kere dokunduğu ve geçtiğimiz günlerde de geçtiğimiz haftada defalarca dokunduğu ve aşağı doğru gitmediği, kırmadığı. Bir de burada trend var. Bunun e, rengini şöyle ben kırmızı yapayım öbür. Şimdi e, stop noktamız yine çok belli. Bakın şurada bir fraktaldan, şu fraktaldan bir destek oluşturmuşuz. Şu iğne boyu kadar bir e, destek bölgesi. Onun altında zaten hiç kapanış vermemiş. O bölgeden yukarıya doğru atmış kendini. Şimdi stopumuz burası. E, hedefler tabii şurada bir şu zirveyi de bir hedef olarak değerlendirebiliriz. Hani şurada hem aynı zamanda bir çanak oluşumu, küçük bir çanak oluşumu olacağını düşünerek. Yani biz tabii tahmin, zan, e, kesin olacak diye bir şey yok. Ama hani şöyle bir oluşum olma ihtimaline karşı birinci e, potansiyel gördüğümüz yer burası.
yirmi bir seksen altı. İkinci potansiyel gördüğümüz yer eski zirve. Tabii o eski zirveyi de direnç belirleyelim. Şu en tepe mum, en tepeyi gösteren mumun fitilini alıyorum ve oraya diyorum ki burası bir işte tepe fraktal direnci ve rengini de direnç olduğunu anlayalım. Şöyle bir kırmızı yapıyorum. İkinci hedefimiz de o bölge. Yani şunu aslında biraz şöyle e, yüzde otuzmuş o işlem. Çekebiliriz. Bu arada şurada oluşan şu yapı dip, dip, tepe, tepe. Yine bakın bir alçalan bir yapı var. Aşağı doğru alçalan bir dip var. Bu da bize neyi gösteriyor? Alçalan takoz formasyonunu gösteriyor. Bunun hedefi de şöyle hesaplanıyordu. Yine göstereyim. Dip, tepe. Bu, bu boy kadar alıyoruz ve en dip noktaya koyuyoruz. Bakın o da nereye geliyor? Bizim formasyonumuzu nasıl destekliyor? Direnç bölgemizi de destekliyor yani. Yani yine şuradan dönebilir. Şu mavi üst tepe değerine değmeden dönebilir. Onu da görmüş olduk arkadaşlar. Tekrar belirtmek gerekirse beş hissemiz e, vardı. Bunlar Orcay, Kaplam, SmartG, Logo ve Netgaz arkadaşlar. Burada risk tabii ki size ait. Onu da belirtmek isterim. O yüzden sağlıklı kararlar vermenizi diliyorum bu hafta. Umarım hepimiz için kazançlı bir hafta olur. Görüşmek üzere.